Diyemedim sana gitme diye. Gidişinin bitişim olduğunu bile bile. Belki de yılların verdiği özlemini gider diye. Sen de gittin. Sen de gittin acıtacağını bile bile. Bendim sebebi belki her ne yaşandı ise. Canımı yakmak istedin sen de herhalde. Sundun bedenini ilk aşkım dediğin şerefsize. Belki de hasret çektiğin sevgiline. Sevin eserinde sevdiğim bak, bak der ve derim işte. İntikamın acı oldu seni seven gönlüme. Bakamıyorum artık sevilesi, öpülesi gözlerine. İhanetinle yaşarken ölü oldum sayende. Yaşıyorum sanma, ölü oldum sayende.